Merhaba Cem.
Ee, merhaba Mehmet, nasılsın?
<laughs> İyiyim, teşekkürler.
<laughs> Teknik aksilikler bizim peşimizi bırakmıyor değil mi?
Ee, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ee, bir araya geldik tekrar. Ee, ilk programı yaptıktan bir ay sonra e, ve ilk programı da dün iki gün önce yayınladık e, YouTube'da. Ee, senin de güzel, değerli emeklerinle güzel program yapacağımıza inanıyorum.
Ee, süper.
<laughs>
<laughs> Süper. O zaman direkt konuya gireyim.
Gir Mehmet, çünkü biliyorsun dünden beri birkaç teknik aksilik yaşadık. O yüzden de yani umarım e, izleyenlere sorunsuz bir deneyim yaşatmak, <laughs> yaşatmamak için elimizden gelenimizi <laughs> yaparız.
<laughs>
Neyse. <laughs> Ben de biliyorsun yani dün çok güzel bir...
Süper. İlk sorumla başlıyorum o zaman.
Aynen.
Motivemiz yerinde, ilk sorumla başlıyorum. Şimdi farz edelim ki doğudan batıya veya batıdan doğuya bir güzergah belirleyeceğiz. Bana bir güzergah çizebilir misin doğudan batıya ve batıdan doğuya?
Hı hı. Çizerim Mehmet, aslında şöyle, benim bu seyahat de biraz şey oldu böyle, biliyorsun e, ben e, tarihi seven biriyim. Yani İpek Yolu biliyorsun, e, Avrupa'dan Çin'e giden zamanında Marco Polo'nun seyahat ettiği İpek Yolu. Ondan sonra İstanbul'dan Katmandu'ya zamanında Hippilerin seyahat ettiği The, Kat, e, The Hippie Trail, The Hippie Trail. Ve biliyorsun e, Güneydoğu Asya ülkelerini kapsayan genelde batılı turistlerin gezdiği The Banana Pancake Trail. Aslında bu üç trail'i, bu üç e, seyahati birleştirmiş oldum. Aslında ben şu an bir sunum hazırlıyorum. Sunumda da e, Endonezya'ya altı ayda gelişimin hikayesini anlatıyorum. Burada işte seyahat buluşmaları yapacağım. E, dediğim gibi aslında batıdan eğer e, doğuya gittiğin zaman e, klasik yollar var zaten. Klasik yollar ne? İşte mesela İpek Yolu en başta. Çin'e giden hep İpek Yolu. E, e, şey de var. E, dediğim gibi e, her zaman için mesela şu an mesela e, Londra'dan Londra'dan e, Singapur'a kadar e, kesintisiz demiryoluyla gidebilirsin. Zaten amaç buydu. Gerçi Çin üzerinden gitmen lazım ama güney aksı da birleştirmeye çalışıyorum. Mesela Myanmar'da biraz kesinti var. Hindistan, Myanmar, Myanmar, Tayland arası ama mesela Tayland'dan da Singapur'a kadar demiryoluyla inebilirsin. Ee, yani bu şey, yani batıdan doğuya dersen yani aslında onda da mesela şey yapman lazım. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'ni boydan boya geçtin ya, mesela Hawaii üzerinden Japonya'ya ulaşabilirsin. Aslında doğuda da Japonya üzerinden Hawaii'ye gidip Hawaii'den Amerika'ya geçebilirsin. Ee, batıya yolculuklar da biraz da şey olur zaten biliyorsun. Bu coğrafi keşifler benzeri. Yani bir şekilde yeni dünyalara gidersin. Yani mesela ne yaparsın? Ya Latin Amerika'ya uçarsın. E, oradan yola devam edersin. Genelde batıya gidenler şey yapıyor. Amerikaları beraber yapıyor. Mesela bir e, Meksika'dan işte Arjantin'e ya da Amerika, Kanada'dan Şili'ye, Arjantin'e kadar inmek e, popüler. Ya da Güney Amerika'yı bir seferde yapıyor. Ya da benim yaptığım gibi mesela ben de ilk seferinde Küba'dan şeye inmiştim. E, Küba'dan Brezilya'ya kadar inmiştim. Aslında şey de var. Mesela bir arkadaşım da yaptı. Cruise'la Brezilya'ya giden var. Cruise'la. E, ya da şöyle bir şey var. Mesela ben onu o zaman da keşfetmiştim. E, Yeşilburun Adaları var Cape Verde. Yani Cape Verde'den mesela Brezilya'ya uygun uçuşlar var. Yani aslında şey kısmı daha kolay. Batıdan doğuya gitme tarihten de e, olduğu şeklinde daha kolay. Doğudan batıya gitmekse yani bir e, yani şey, o da gerçi şöyle kolay. Mesela Avrupa ülkelerinden çoğu zaman eski sömürgelerine mesela e, uygun fiyatlı uçuşlar yakalayabiliyorsun Latin Amerika'ya ya da şeye, Amerika Birleşik Devletleri'ne son dakika. Ama genelde sonuçta e, mesela biz Türklerin e, vizeye ihtiyacı oluyor Avrupa'dan uçuş yapmak için ya da bazı ülkeler transit vize isteyebiliyor. O yüzden e, yani doğuya gitmek yani bir tık daha kolay gibi ama bunda da mesela gene Türk olarak e, Çin'e kolay giremiyoruz yani. Yani vize sorunları olmasa aslında, yani şöyle de söyleyeyim sana. Bütün sınırlar suni aslında. Bütün sınırlar suni ve e, yani aslında bütün sınırlar e, zihnimizde. Bütün sınırlar, e, engeller zihnimizde.
Evet, çok doğru bir e, laf ettin. E, o zaman e, ikinci soruma geçeyim. Birinci soru çünkü çok aydınlatıcı oldu. Çok teşekkürler. E, dünyanın en ücra köşesi neresidir?
Evet, aslında bu soruya mesela Google'la da ulaşabilirler. E, Tristan de Cunha, ya Tristan de Cunha, yani Portekizce ismi olan bir ada var. E, böyle Güney Afrika ile e, Güney Amerika arasında böyle okyanusta en yakın yere, yani böyle <laughs> on küsür bin kilometre uzakta böyle ücra, yani uçağın pek uğramadığı, geminin çok çok az uğradığı, yani genelde onu derler. Yani Tristan de Cunha. Ama tabii şeyler de var böyle, yani e, bazı Pasifik adalarına gitmek gerçekten de zor yani Nauru'ya, Tuvalu'ya ya da yani bazı yani Pasifik adaları gerçekten de e, uzakta. Yani onlar tabii izole, yani ücra yerler.
Evet.
Ama artık şöyle bir şey var. Mesela ben şunu da söylüyorum. Yani para olduktan sonra dünyanın en uzak yeri yirmi dört saatin altında erişilebilecek durumda. Yani yeteri kadar <laughs> para olduktan sonra. Çünkü yani bir şekilde lojistik sağlanıyor artık. Ama tabii yani çok daha pahalıya geliyor eğer yavaş yavaş seyahat etmezsen. Yani aslında yavaş seyahati de e, konuşabiliriz ileriki bölümlerde.
Evet. Bir sonraki bölümlerde ben not alayım onu. Ee, seyahat yavaş olmalı diye. <laughs>
Yok, yavaş seyahat zaten yok yok yani yavaş seyahat zaten biraz da şey mesela uçmadan gitmeyi uçmadan gitmeyi marifet e, Sayıyoruz, sayıyorlar.
Yavaş seyahat gibi.
Yani çünkü benim de mesela bu seyahat çok az uçuş oldu yani. E, gerçi gene e, Endonezya'ya kadar dört uçuş oldu ama genelde kısa mesafe birkaç uçuşla. İlk ana çıkışı da yani Gürcistan'dan Birleşik Arap Emirlikleri'ne, Birleşik Arap Emirlikleri'nden Kazakistan'a yani iki uçuşla şey yaptım. on gün Birleşik Arap Emirlikleri'nde kalıp. Yani Kazakistan'dan mesela Hindistan'ın güneyine kadar hiç uçmadım. Hindistan'dan mesela Sri Lanka'ya kısa mesafe bu uçak. Sri Lanka'dan Malezya'ya uçtum. Sri Lanka ada ülkesi. E, Malezya'nın e, Doğu Malezya'da ada yani Borneo oraya da uçakla. Ve en son şey kullandım yani e, Sabah'tan Sarawak'a, Brunei kara sınırlarını açmayınca yirmi beş dakikalık bir uçuş yaptım. Çünkü e, Borneo yağmur ormanlarıyla kaplı olduğu için bazı yerlerde yol yok. E, yol olmadığı için ya da çok zor olduğu için e, böyle yani kısa uçuşlar devreye girebiliyor. Zaten ondan sonra Borneo'dan buraya e, önce feribot kırk iki saat sürdü. Yani ilk programda şey dedik otuz altı, otuz, kırk bir saat dedik ama kırk iki saat süren bir feribotla geldim Java'ya. E, Java'dan da e, Bali'ye otobüsle geldim.
Hmm.
Yani Yogyakarta aktarmalı. E, on dört artı on sekiz yani şey e, konaklamaya beraber yani çünkü dokuz saatte Yogyakarta dedim. Yani iki günde geldim Bali'ye. <laughs>
Hmm. Çok eğlenceli duruyor bu arada yol e, yol yapışın ve yeni kültürler tanımak o kadar e- eğlenceli gözüküyor ki şu an hani insanın gidesi geliyor. E, valla şu an Bali'desin sanıyorum.
Tabii Bali turistik bir ada ama yani daha önce de kendi programlarımda da bahsettiğim gibi Bali günlükleri çekiyorum şu an. Ee, sekiz bölüm oldu.
Hmm.
Yani böyle uncut, e, editsiz on dakikalık. İlk başta yirmi dakika başladım ama sonra on dakikaya sınırladım. Çünkü editsiz çekiyorum. Ee, ve şöyle, orada teyitini yaptık birkaç e, dijital nomadla birlikte. Yani Bali'de lokal gibi yaşarsan çok ucuza yaşayabilirsin. Yani aylık yüz dolarla iki yüz dolar arası yani yaşama şansın var. Mesela ben pazartesi para çektim. Bugün e, cuma değil mi? Dün mesela baktığımda elli bin yani e, günlük bir dolar bile harcamamışım yani. E, çünkü lokal gibi yaşadığın zaman yemek ucuz burada.
Hmm. Bayağı ekonomik.
Yani çünkü evet yani eğer turist gibi yaşamazsan ama turist gibi yaşarsan da çok pahalı. Yani turist gibi yaşarsan da Bali. Yani mesela Türk bir YouTuber çiftle tanıştım. Yani şikayet ettiler e, pahalılıktan. Onları mesela o akşam diğer Couchsurfing'de insanlarla beraber. Benim mesela evimin yakında bir tane lokal e, restoran var. Lokanta böyle warung dedikleri.
Evet.
Mesela orada fiyatları sevdiler yani. Güzel koca bir tabağa e, bir dolardan aşağı ya da yarım dolar vermek. Hoşlarına gitti yani. Yemek de güzel tabii, seçmeceli. Büfe tarzı.
Bir şey soracağım. Bu benim e, bireysel bir sorum. E, Bali'de kedi adası var mı?
Kedi adası var mı derken, yani Bali zaten kendisi bir ada da, yani şöyle söyleyeyim. Ee, Bali Java'nın dibinde.
Ya Bali'nin kendi kedi adası var diye söylentiler var. Bali'de bir adada sadece kediler yaşıyor gibi bir söylenti var. Onu sanıyorum duymadın.
Hayır hayır onu duymadım. Ee, şöyle yani
Onu ben sana sonra linkini atayım.
civarda adalar da var. Mesela Bali'ye, Gili'ye gidenler de var. Mesela Gili Lombok'un açıklarında şey e, bir ada. Mesela Bali'nin ikiz adası Lombok derler. Ve şöyle bir şey var. Mesela ben ayın on beşinde e, Kupang'a, yani Batı Timor'a e, altmış üç saat süren e, bir şey yapacağım. E, yolculuk yapacağım. E, o yüzden de şey, e, o yüzden de e, bu arada şey, e, kalan toplantı zamanı diyor da, yani on dakika geri sayım başladı.
Evet, onu ona göre ayarlayacağız artık.
Çünkü şey mi, e, zorunlu bu şey mi galiba bir herhalde şeyde.
kırk dakika oluyor toplantılar.
Aha. Ha, tamam yani biz evet baş, başında biraz
Ona göre ayarlayacağız. Ben üçüncü sorumu da sorayım sana.
Aha, evet.
Hazırladığım üçüncü soru. İlk defa yurt dışına çıkacaklar için önerilerin var mı?
Şimdi şöyle Mehmet, artık bir yerden bir yere gitmek çok kolay. Ben on yedi sene önce başladığım zaman tourist information'lara gidip, yani hard copy, yani normal harita alıp şehir haritası, onun üzerinde işaretleyip ya da bakıp nereden nereye gideceğimize öyle karar veriyorduk. Ya da mesela insanlara önceden yazıyor, son dakika mesela WhatsApp gibi şeyler falan e, yoktu belli bir iki bin on ikiden önce, şeyden önce. E, ya da mesela sınırlıydı, mobil internet bu kadar yaygın değildi. E, ama şu an artık seyahat etmek çok kolaylaştı. Bir kere e, kendine güvenmeleri yeter. Mesela o tanıştığım Türk YouTuber çift yeni evlenmişler. Mesela balayına dünya turuna çıkmışlar. Yani dünya turunda çekiyor şu an, işte GoPro almışlar ikinci el üç bin T L'ye. Yani öncelikle bir kere yani hayallerinin peşinden gitsinler. İki, şöyle bir şey var. Ee, ilk defa çıkmak tabii her zaman heyecan yaratır. Mesela ben doksan yedide on beş yaşında Amerika'ya ve İngiltere'ye gittim. Sonra dokuz sene yurt dışına çıkmadım. Ee, iki bin altıda e, yirmi dört yaşındayken İran'a geçtiğim zaman mesela ilk defa çıkıyormuş gibi e, heyecanlandım. Yani bir kere ne kadar erken çıkarlarsa o kadar e, faydalı olur. Ve şöyle bir şey var. Yani e, dert etmesinler. Mesela vize, az önce bahsettiğimiz gibi e, Avrupa ülkeleri vize isteyebiliyor, zorlayabiliyor. Ama e, her şeyin bir çözümü var. Yani mesela bunu e, asgari ücretle dünya gezilir diye bir başlık açılmıştı şeyde.
Ha, bir sonraki sorum oydu. Asgari ücretle dünya gezilir mi?
Aynen. E,
Şu konuya bir açıklık getir.
e, gezilir mi?
Şöyle söyleyeyim Mehmet, ben de şunu söylemek istiyorum. Ben zaten pandemi öncesi e, aşağı yukarı haftalık yüz dolar ortalama. Yani bir yılda elli iki hafta var ya. Yani yılda beş bin doların e, varsa sürekli seyahat halinde olabilirsin. Yani sürekli seyahat halinde olabilirsin ve şöyle bir şey var. Yani Türk asgari ücreti şu an beş bin beş yüz liraya aslında yani günlük on dolar gibi bir para. Yani günlük on dolar gibi para, aylık üç yüz dolar gibi bir para yapıyor. Yani normalde ben ayda dört yüz dolara gezilebileceğini savunan ve bunun da teyitini almış e, biri olarak, çünkü mesela Ted Chang diye bir arkadaşım vardı. O yani böyle iki bin altıdan iki bin on üçe kadar yani yedi sene falan dünyayı gezdi. Yani onun da aşağı yukarı verdiği rakam yıllık beş bin dolar. Ondan sonra mesela bir çift, mesela o da haftalık yüz dolar gibi bir rakam verdi. Yani haftalık yüz dolar gibi bir rakam zaten günlük on beş dolar yaptığı için günlük on beş dolara çoğu ülke, çünkü dünya ortalaması zaten dünya ortalaması günlük iki üç dolarla yaşadığı için, yani bir ülkede lokal gibi yaşadığın zaman, lokal gibi hareket ettiğin zaman yani günlük on dolar olan bir e, T L asgari ücret, Türkiye asgari ücreti de seni gezdirebilir. Tamam mı? Mesela bunu düşününce şey düşünüyorlar. Mesela Amerika'da, Kaliforniya'da, New York'ta saatlik on beş dolarlık ücretler örnek veriyorlar. Türk asgari ücretle nereye geziyorsun diye, ama yani oradaki kişi de o yaşam giderinden arttırmak zorunda ki gezebilirsin. Orada da mesela kiralar yüksek. Mesela Avustralya'da saatlik ücret yüksek ama e, haftalık kiralar var. Yani sistem o şekilde gelişmiş. Çünkü e, biraz da bak şöyle gene güzel bir konu açıldı. Ben herkesin gezebileceğine inanıyorum. Eğer yaşam stilini buna göre ayarladığın zaman herkes gezebilir. Çünkü artık yani dört kişilik bir aile, küçücük çocuk e, nomad olarak gezen bile var. Yani uzaktan eğitim, ondan sonra bu işin lojistiği de artık kolaylaştı. Co-living, co-working'ler. Mesela şu an Bali'de sürekli e, co-working, co-living, co-traveling organizasyonları düşün, düzenleniyor. Çünkü dijital nomadlar da mesela bir araya gelmek istiyor, sosyalleşmek istiyor. Artı şöyle bir şey var. Beyin fırtınası önemli. Düşünsene mesela bilgisayardan para kazanan on kişinin iki hafta boyunca bir araya geldiğini ve çıkacak, ortaya çıkacak e, güzel fikirler. Çünkü bakış açıları zenginleştikçe ortaya güzel işler çıkıyor. Yani o yüzden ben de mesela e, bazı programları yan yana yapalım diyorum. Yani İzmir, <laughs> Bali yerine ikimiz de Bali ya da e, çünkü artık dünya küçüldü, dünya ufaldı.
İstersen yavaştan e, programımızı bitirelim.
Şöyle beş dakika daha kalan toplantı süresi diyor.
E,
Sen dört sorunu da sordun değil mi?
sordum ben bütün sorularımı sordum, sordum. Ama son bir çok kilit bir sorum var.
E, buyur Mehmet, evet.
Bu doksan iki ülkeden dijital nomadlardan bahsetmiştik geçen haftada, e, geçenki buluşmada da. E, dijital nomadlar için en iyi yer neresi?
Mehmet, geçen programda da bahsettim. Yani on yedi on sekiz dedim, yirminin üzerinde dedim. Yani şu an ülkelerde bir dönüşüm başladı.
Ama en iyisi neresi?
Yani şöyle, e, yani bak bunda gene şey devreye giriyor.
En iyisi neresi?
İklim, yaşam koşulları, hayat pahalılığı, e, internet altyapısı, e, ondan sonra sosyalleşme imkanları, yemek kültürü. Yani mesela o yüzden mesela şöyle söyleyeyim. Gene şeyden örnek vereceğim. Şu an mesela Eylül'de bir iki üç haftalık e, aktivite düzenleyecek olan bir kişi, e, bir İspanyol, şey İngiliz galiba bir e, e, kadın. E, mesela şu an Meksika'da. Yani Meksika ile Bali mesela bu konuda şey, mesela şu an Meksika'ya çok fazla e, gelen var. E, Endonezya'ya çok fazla gelen var. Çünkü e, mesela Canku, Canggu e, Bali'de şu an neredeyse dijital nomad e, gettosu oldu. Yani çünkü Endonezya beş yıllık e, vizeleri de e, vereceğini söyledi. Bir tropik her zaman avantajlı. Ama mesela Sırbistan gibi, Gürcistan gibi, yani Avrupa'nın periferinde, dibinde ama Schengen alanında olmayıp, yani çünkü hani Schengen'de doksan gün sınırı var ya, mesela bir Amerikalı ya da bir Avustralyalı da yani üç ay vize istemiyor ama üç ay çıkış yapmak zorunda. O yüzden Sır- Sırbistan gibi, Gürcistan gibi ülkeler de dijital nomadları çekmek istiyor. Zaten Gürcistan şu an bir yıl vizesiz kalabiliyorsun. Ya da mesela Nepal, Sri Lanka e, uzatmanın, e, vize uzatmanın kolay olduğu yerler. Yani yılın altı ayı, sekiz ayı. Mesela şimdi Sri Lanka'da yıllık vizelere başlayacak. Yani o yüzden bu soru biraz şey böyle kişinin tercihiyle ilgili. Güney Amerika'da da yani bazı yerler var. Mesela Brezilya'nın bazı yerleri hem güvenli hem uygun. Ama şöyle söyleyeyim. E, bunda da işte gene verilen cevap e, kişinin beklentisi artı e, popülizmle alakalı olacaktır. Yani mesela şu an Meksika ya da Bali dediğim gibi çok revaçta ama yani ben şu an e, Bali'deyim. Ama benim biraz da tesadüflerle e, oldu. Onu daha sık programlarda anlatalım istersen.
Tamam.
E, aynen. Bugünkü program çünkü kalan toplantı zamanı <laughs> iki dakika yirmi bir saniye diyor. Çünkü e, dediğim gibi teknik aksiliklerle başladı. Yani aslında dün çok güzel bir giriş yapmıştık e, ve ben e, beğenmiştim ama bugünkü programı da sanırım e, en güzel şekilde.
Yo, çok güzel oldu, çok güzel oldu. Çok güzel şeyler konuştuk. Yine çok aydınlatıcı fikirlerini dinledik. Vay, senin sohbetine doyum olmuyor Cem.
Mehmet, e, sen güzel sorular soruyorsun. E, sen e, güzel bir şekilde e, <laughs> giriş yapıyorsun.
Çok teşekkürler, çok teşekkürler.
Ben sadece tecrübemi paylaşıyorum ve e, şöyle bak, şey, bütün bunlar birer e, dokümantasyon, bir, birer belge olarak kalıyor. Çünkü YouTube'a yüklüyoruz. E, ve şöyle bir şey var. Ben aslında şu an e, son olarak şöyle söyleyeyim. E, biraz daha e, işlerimi toplamaya başladım. Yani Linktree ile mesela bütün sosyal medyaları bir araya getirdim. Mesela hazır buradayken e, online Türkçe dersleri vermek için bir e, eğitim platformundan teklif aldım. E,
Aynı zamanda para da kazanıyorsun yani yolda birçok iş kolunda.
daha bak şöyle söyleyeyim, e, çok e, yavaş ilerliyor. Yani benim dijitalleşme e, işleri çok yavaş ilerliyor. Yani daha hala stabil şeyi yakalayamadım. Ama e, o konuda girişimlerde bulundum.
Vaktimiz bitmek üzere bu arada.
Aynen, e, bir dakika e, şöyle.
İstersen bir kapanış yapalım. <laughs>
Evet, e, bir dakikadan az diyor. Tamam, e, ama burayı yani
Ee, arkadaşlar dinlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, biz bir hafta sonra veya bir buçuk hafta sonra tekrar paylaşım yapacağız. Ee, eğer beğendiyseniz e, Cem'in Instagram ve LinkedIn ve Linktree ve YouTube adreslerini takibe alırsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.
görüşürüz Mehmet. Teşekkürler. Bay bay.